Evet gençler, tekrardan merhaba. Bugün sizlerle doğrunun analitik incelenmesiyle alakalı sorular çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım isterseniz. İlk koordinat sisteminde A çarpı B artı 1,4 noktası y ekseni üzerinde, B A eksi 1 virgül A kare B eksi 2 noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklığı bulunur. Şimdi sevgili gençler, eğer A çarpı B artı 1 virgül 4 B y ekseni üzerinde ise x'i 0 olmalı. Yani AB artı 1 eşittir 0. Buradan AB eşittir eksi 1. Ve B eksi 1 virgül A kare B eksi 2 x ekseninde y 0 olmalı. Yani A kare B eksi 2 eşittir 0. Buradan A kare B yerine A çarpı A çarpı B eksi 2 eşittir 0. A çarpı B neydi? Eksi 1. Eksi A eşittir 2. A eşittir eksi 2 buluruz. Yani A eksi 2 ise A ile B'nin çarpımı eksi 1'dir. O zaman B ne oluyor sevgili gençler? 1 bölü 2 olur. Biz buradan A ve B arasındaki uzaklığı bulabilmek için tabii ki önce neyi bulmalıyız sevgili gençler? A noktasını bulmalıyız. Hemen yazalım. Neredeyiz? Şuradayız. A noktamızı yazalım. A, pardon sevgili gençler. Evet, A noktamız A çarpı B artı 1, yani 0 virgül 4 ve 2. Virgül B noktamız A eksi 1 eksi 3 virgül A kare B 4 2 eksi 2 0. A ve B noktaları arasındaki uzaklığı istiyor. Şöyle silelim sevgili gençler. Evet. AB arasındaki uzaklık sevgili gençler eşittir. Kök içinde nasıl buluyorduk? X2 eksi x1 kare, y2 eksi y1 kare. Oradan ne olur? Sevgili gençler 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4. O da eşittir. Karekök 13. Cevap ne olacak? C şıkkı olacak. Devam edelim ikinci sorumuzla. Analitik düzlemde ikinci bölgede olup A 3 2, B 2 1 noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktalardan biri aşağıdan hangisidir? Şimdi sevgili gençler, ikinci bölgede ise biz bu noktaya C noktası diyelim. Buna A virgül B diyelim. İkinci bölgede olduğuna göre x'i eksi y'si artı. Peki eşit uzaklıkta. O zaman biz AC ile BC birbirine eşit uzaklıkta. O zaman yine sevgili gençler iki nokta arasındaki uzaklıktan A eksi 3'ün karesi artı B eksi 2'nin karesi eşittir. BC'yi bulalım. B eksi 2'nin karesi, pardon, A eksi 2'nin karesi Artı b eksi 1'in karesi. Her tarafın karesini alırsanız karekökler kalkar. A eksi 3'ün karesinden a kare eksi 6a artı 9 artı b kare eksi 4b artı 4 eşittir. B kare eksi 4b artı 4 artı burası a eksi 2'nin, özür dilerim, a kare eksi 4a artı b kare eksi 2b artı 1. Değil mi? Güzel. Şimdi a kare ile b kareyi diğer tarafa atarsanız birbirini sadeleştirir. Eksi 6a'yı bu tarafa atalım. 2a olur. Eksi 4b'yi bu tarafa atalım. Artı 2b olur. Sol tarafta 13 var. 5 var. 8. Sevgili gençler, o zaman 2'ye bölersem a artı b ne oldu? 4. Yani koordinatlar toplamı 4 olacak. Koordinatlar toplamı 4 ise ya A şıkkı olacak, ya C şıkkı olacak ya da E şıkkı olacak. Yalnız ikinci bölgede olduğu için x'i negatif olacağından cevabımız C seçeneği olacak. Çok güzel. Devam edelim sevgili gençler. Üçüncü sorumuzla. Üçüncü sorumuz şekilli bir soru. Sevgili gençler, analitik düzlemde OA dik AC, AB eşit BC, A 4 eksi 6. Şimdi hemen sevgili gençler şuradan şuraya bir dik indirelim. Bir de eş üçgen bulmak adına bir de şuraya indirelim. O zaman bura ne oldu? Dik indirdik. Buraya da dik indirdik. Şimdi A'nın koordinatları 4'e eksi 6 idi. Demek ki şurası 4, şurası 6 bir. Dikten dik indirdik ne var? Öklit. 6'nın karesi 4 çarpı x. O zaman şurası ne olur? 9. Şimdi şu A, B, C, O şuraya ne diyelim arkadaşlar? Şuraya K diyelim, şuraya da L diyelim. KB üçgeni ile BLC üçgeni ne olur arkadaşlar? Eş üçgenler olurlar. Neden? Çünkü dik açının karşısında eşit kenarlar var. Yani mesela şuraya alfa, buraya beta açısı dersek o zaman burası beta, burası alfa olur. Alfanın karşısı 9 ise alfanın karşısı 9 olmak zorunda. Beta'nın karşısı 6 ise beta'nın karşısı 6 olmak zorunda. O zaman C koordinatları ne oldu? X'i 22, Y'si 6. C noktasının koordinatlar toplamı ne oldu? 28. Yani sevgili gençler, üçüncü sorunun cevabı E seçeneği olacak.
Gelelim sevgili gençler dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz da bir şekilli bir soru. Analitik düzlemde ABCD karesinde E elemanı AC, AE eşittir 3EC. Hemen onu bir yazalım. O zaman EC'ye K diyelim sevgili gençler. AE 3K olsun. Burada da eş üçgenler bulma adına yine çizgimizi alalım. Şurayı birleştirelim. Şurayı birleştirelim sevgili gençler. Şurayı birleştirelim. Şurayı birleştirelim. Eş üçgenleri nasıl elde ediyoruz? Burası dik. Burası dik. Bu bir kare. Burası dik. Burası alfa. Burası beta. Burası dik olduğuna göre alfa beta 90'dan o zaman burası da alfa. 90'dan burası beta. Bura 90'dan burası alfa, burası beta. Peki buranın koordinatları eksi 6'ya 2. Yani şurası 6 birim, şurası 2 birim. Alfanın karşısı 6 ise burada da alfanın karşısı 6. Eş üçgenler. Çünkü karenin dikler karenin kenarlarını görüyor. Alfanın karşısı 6, alfanın karşısı o zaman burası 6. Buranın koordinatları eksi eksi 8. Yani şuraya 2 birim kalıyor. Beta'nın karşısı 2, beta'nın karşısı 2, beta'nın karşısı 2. O zaman C'nin koordinatları ne oldu? Bir kere x'i eksi 2, y'si 10. Benden EB istiyor. O zaman şurada sevgili gençler, sorumu şuraya doğru bir alayım. Şurada ne var? A var. Eksi 6'ya 2. Şurada ne var? E var. Şurada ne var? C var. Eksi 2'ye 10. Şurada da ne var? B var. B'nin koordinatları y ekseni üzerinde 0'a 4. Şimdi buraya da 3K'ya K demiş. O zaman eksi 6'dan eksi 2'ye 4 arttı. 4K'da 4 arttı. K'da 1 artar şurası. Eksi 3'e 2 10'a 8 arttı. 4K'da 8, K'da 2 artar. 6 artacak 8. Peki EB arasındaki uzaklık nasıl olur? Yine koordinatı farkın karesinden 3, 3'ün karesi 9 artı 4'ün karesi 16, 25 ne olur? Kök 25 o da eşittir 5 olur. Yani cevabımız 4 D seçeneği olacak. Çok güzel. Devam edelim lütfen. 5. sorumuzla. 5. sorumuzda neler var? Bir bakalım sevgili gençler. A 4'e eksi 1, B eksi 3, 3. Güzel. O zaman BD'ye 3K diyelim. BD'ye 3K diyelim. O zaman DC'ye 2K diyelim. O zaman yine 2'den eksi 3'e 5 azalmış. 5K'da, K'da 1 2 azalacak. O zaman şurası 0. Eksi 7'den 3'e 10 artmış. 5K'da, K'da 2 artacak. 4 arttır. Eksi 3. Burası eşitmiş. Orta nokta. Orta nokta ise 0, 4, 1, 2, eksi eksi 4, eksi 2. O zaman 2 eksi 2 ve 3 eksi 3 arasında. Çünkü bizden neyi istiyor? Sevgili gençler, B'yi istiyor. Yine kök içinde 5'in karesi 25, 2 eksi eksi 3 artı 3, 5 karesi 25 artı eksi 2 eksi 5 yine 25. Yani o zaman ne oluyor? 5 kök 2 oluyor. Cevabımız 5'in E seçeneği. Çok güzel. Devam edelim. 6. sorumuzla. 6. sorumuzda ne diyor? Bölgede bulunan bir C noktası alınıyor. 4. bölgede. Şimdi 4. bölgede ise sevgili gençler x'i pozitif ama y'si negatif olacak 4. bölgede. Güzel. AB dik BC ağırlık merkezi x ekseni üzerinde. Ağırlık merkezi. Demek ki ağırlık merkezi x ekseni üzerinde ise x'i x ama y'si 0. Ağırlık merkezi nasıl buluyorduk? X'lerin toplamı bölü 3, y'lerin toplamı bölü 3. O zaman ağırlık merkezinin x'i x, peki y'si 0. Peki noktalardan 18 0 neye eşit olur sevgili gençler? Ekseni 18 eksi 12 artı b bölü 3. Buradan 0 b eşittir eksi 6 bulmuş. Güzel. B'yi eksi 6 bulduk. O zaman şuraya yazalım. C noktamız ne oldu? A'ya eksi 6. Peki. Bir de AC dik ne diyor sevgili gençler? Özür dilerim. AC dik BC. AC dik BC ise eğimleri eşit. Eğim neydi? Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1. Önce AC'yi bulalım. Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1 çarpı BC'yi bulalım. BC'nin eğimini. Y2 eksi Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1 çarpımları eksi 1 olacak. Şurada ne var? Eksi 24 Çarpı 6 eşittir eksi a kare. Artı a kare olsun. Her iki tarafı eksiyle çarptım. 144 a ne oldu? 12 ya da eksi 12. Yalnız dördüncü bölgede x artı olduğu için 12 alıyorum. C noktasının koordinatlar toplamı. C noktası ne oldu? 12 ile eksi 6 koordinatlar toplamı 6. Yani sevgili gençler B 6 B seçeneği oldu. Çok güzel. Gelelim 7. sorumuza. Yine de yine şekilli bir soru sevgili gençler. Şimdi şurada. Beraber okuyalım sorumuzu. BA'ya 60, A noktası koordinatları eksi 5'e kök 3, ABCD 6, ABCD kare alan dediğine göre o zaman bütün kenarlarım 6, 6 ve 6. Güzel. C noktasının koordinatlar toplamını istiyor sevgili gençler. Şimdi biz o zaman ne yapalım? Ne yapalım? Şöyle yapalım. Şuradan çizgimizi alalım. Şurayı şöyle birleştirelim. Şurayı şöyle birleştirelim. Şurayı şöyle indirelim. Sonra burası dik. Burası dik. Kare olduğu için burası dik. 90'dan şurası 30, şurası 60. 90, 60 şurası 30. Şimdi 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3. Değil mi? Şurası o zaman 3 kök 3. Bura 3 ise o zaman buraya ne kaldı? 2. Yani B'nin koordinatları eksi 2'ye 4 kök 3. Güzel. A'nın koordinatları neydi? Eksi 5'e kök 3'tü. Peki D'nin koordinatlarını bulalım. 90'ın karşısı 6, 32, 3, 62, 3 kök 3. O zaman D'nin koordinatları ne oldu arkadaşlar? X'i eksi 3 kök 3. Eksi 5 Y'si de Y'si ne kadar? Şu uzunluk 3, bu uzunluk kök 3, 3 artı kök 3. 3 artı kök 3. Güzel. Yani A noktasının koordinatları eksi 5 kök 3. B noktasının koordinatları eksi 2,4 kök 3. D noktasının koordinatları eksi 3 kök 3, eksi 5, 3 artı kök 3. Kontrol edelim sevgili gençler. D'nin x'i 3 kök 3, eksi 3 kök 3, eksi 5. Y'si de 3 artı kök 3 doğru. Şimdi benden C noktasının koordinatlarını istiyor sevgili gençler. Dikkat edin, C noktasının koordinatları biliyorsunuz karşılıklı x'ler toplam birbirine eşit, karşılıklı y'ler toplam birbirine eşit. O zaman ne olacak? D ile B'nin x'ler toplamı ne yapıyor? Eksi 3 kök 3 eksi 7. Evet. D'nin x'i de eksi 5 ve C'nin koordinatlarına da A virgül B diyelim. Eksi 5 artı A. A'yı yalnız bırakırsak eksi 5 artı 5 geçer. Eksi 3 kök 3 eksi 2. Y'ler için ne diyebiliriz sevgili gençler? D ile B'nin y'lerinin toplamı 3 artı 5 kök 3 eşittir. C ile A'nın B artı kök 3. O zaman B neye eşit? 3 artı 4 kök 3. Koordinatlar toplamı ne olur sevgili gençler? 1 artı kök 3. Yani 7 C seçeneği olur. Gelelim 8. sorumuza. 8. sorumuzda. Şimdi şurada sevgili gençler eksi 1, 3, 9 x'ler ne olmuş? Eksi 1'den 9'a 10 artmış. Burası 4, burası 6 artmış. Ortak bölenleri 2. O zaman şurası 2K, şurası 3K. İsterseniz kontrol edebilirsiniz. 3'ten eksi 5'e, 3'ten eksi 17'ye 20 azalmış. 5K'da 20, K'da 4 azalacak. 8 artı eksi 5 gibi. Şimdi şurada hemen çizgimizi alalım ve şuraya bir paralel çekelim. Nereye? Şuraya. Şuraya bir paralel çekelim. Çektik. Çok güzel. Şimdi paralellikten 3K'ya 5K. O zaman şuraya 3M'ye 5M diyebiliriz. Paralelse 70 ise şurası da 70. 70, 55. O zaman burası da 55. İkizkenar üçgenden burası da 3M. O zaman BD ne oldu? 3M oldu. AB ne oldu? 5M oldu. Cevabımız ne oldu? 3, 5. Yani sevgili gençler A seçeneği oldu.
Gelelim 9. sorumuza. Evet, 9. sorumuzda sevgili gençler yine bir içten bölen nokta var. 1'den 15'e 14. Şurası 4, burası 10. Yine 2. Ne olacak? O zaman 2K'ya 5K olacak. 10'du, 4'tü. Evet, güzel. Şimdi BC demiş. Biz buna 2K dedik. O zaman CD K oldu. AC bölü CD. AC ne oldu? 7 oldu. 7K oldu. CD ne oldu? K oldu. O zaman cevabımız 7. Yani A seçeneği. Evet, gelelim 10. sorumuza. 10. sorumuzda ne var sevgili gençler? Analizde verilen ABC üçgeninde AB kenarının kenar ortayı uzunluğu. Şimdi önce analitik düzlem burası. Tabii ki şurası Y, şurası X. A noktasının koordinatları neler? Eksi 2'ye 3. C noktasının koordinatları neler? Eksi 3'e eksi 1 değil mi? Eksi 3'e eksi 1'den noktasının koordinatları neler? 1, 2, 3, 4. Y'de 3. ABC üçgeninde AB kenarının kenar ortay uzunluğu. AB kenarının iki eşit parçaya bölecek kenar ortay uzunluğu. Burası orta nokta olduğu için 1,3. Buraya da D diyelim. O zaman BC'yi nasıl buluruz? X arasındaki farkın karesi, Y arasındaki farkın karesinden 4'ün karesi 16 artı 16, 32 ne olur? 4 kök 2. Yani cevabım E seçeneği olacak. Güzel. Sevgili gençler, devam edelim 11. sorumuzla. Güzel. 11. sorumuzda ne var? Şimdi beraber yapalım. Şekildeki verilen dik koordinat üzerinde çevresi 36 birim olan ABC eşkenar üçgeni. ABC eşkenar üçgeni ise çevre 36 ise ne oluyor arkadaşlar? Şurası da 12. Burası da 12. O zaman burası da 12. Güzel. X ekseninde bulunan D noktası AC kenarının orta noktası. Yani bu buraya eşit. Bir dakika, bu eşkenar üçgense arkadaşlar, eşkenar üçgense şuradan bir dikindirsek Burası dik, burası dik. O zaman eşkenar üçgense 60, şurası 30, burası 30, şurası 60. Şuradan bir dik indirsek, şuradan bir dik indirsek şuraya sevgili gençler. X, Y noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezidir diyor. Şimdi burada sevgili gençler 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı burası ne olacak? 6. O zaman burası da 6 olacak. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı 6 kök 3. Bize neyi soruyor? Ağırlık merkezinin koordinatlarını soruyor. Tamam. O zaman ABC'yi bulup ağırlık merkezini bulalım. Şimdi burası da ne oldu sevgili gençler? Burası 90, şurası 30. O zaman burası da 30. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3. 60'ın karşısı 3 kök 3. 90'ın karşısı 6, 30'un karşısı 3. O zaman şurası da 3 kök 3. O zaman A'nın koordinatları ne oldu? X'i 6 kök 3, Y'si eksi 3 mü oldu? Çok güzel. Peki C'nin koordinatları ne oldu? C'nin koordinatları y ekseni üzerinde 0'a 3 oldu. Çok güzel. D'nin 12'de buraya 9 mu kaldı? 9. B'de ne oldu arkadaşlar? 0'a eksi 9 oldu. Güzel. O zaman ağırlık merkezi X'leri toplayıp 3'e bölüp Y'leri toplayıp 3'e bölüyorduk. Ne olur? 2 kök 3 virgül eksi 3. Şu x, şu da y. X kare ne olur? O zaman x kare bölü y'den 12 bölü eksi 3'ten eksi 4. Yani 11 E seçeneği olacak. Devam edelim sevgili gençler. 12. sorumuzla. 12. sorumuzda ne diyor sevgili gençler? Beraber yapalım. Düzgün altıgeninde F noktası BC kenarının orta noktası. F noktası P noktası herhalde arkadaşlar. Şurayı düzeltelim. Orta noktası tamam, güzel. Düzgün altıgendir.
Düzgün altıgen ise B'de 2 kök 3 0. Yani şurası o zaman 2 kök 3 arkadaşlar 0. Yani bu düzgün altıgense 120, şuralar 60 ve 30 yapar. 60'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı 2 yapar. 90'ın karşısı 4 yapar. O zaman şuralar 2, 2, 4, 4, 4, 4 diyelim sevgili gençler. Burası neydi? 2 idi. Şimdi ben şurada şöyle yapmak istiyorum sevgili gençler. Şurayı şöyle birleştirdik. Güzel. O zaman ne olur? 4, o zaman şurada 2. Burası 2. Burası 2 olur. Neden? Şurası işte yine 30, 60, 90. Burası 2 olur. Burası birbirine eşit olduğu için şurası 4'ten burası 2 olur. 4'tü 8 olacak. 2, 4, 6, 8, 2 olur. Ve sevgili gençler, K noktasının ordinatını istemiş bizden. Şimdi yalnız şurada bir ince nokta var. Orayı göstermek istiyorum sizlere. Şimdi şurada bakın çizimi alayım hatta. Şöyle şurası, şurası, şurası benzer üçgenlerdir. Burası 2'ye 4 ise burası M'ye 2M'dir. Okey. Şimdi A'nın koordinatları neydi? 2 kök 3'e 0. P'nin koordinatları ne sevgili gençler? P'nin koordinatı x'i 2 kök 3, y'si 2. K 2M'ye M. Şimdi şöyle bir şey var. K noktasının ordinatı. Şimdi 0'dan 2'ye 3M'de 2 artmış. M'de 2 bölü 3 artar. 2M'de 4 bölü 3 artar. Sevgili gençler. Biz yalnız şurası ne? B. A'nın koordinatı ne oldu? A'nın koordinatını yanlış yazdık. A'nın koordinatı 0 eksi 2. Evet, güzel. 0 eksi 2. Doğru. 0 eksi 2. O zaman şurasını değiştirelim sevgili gençler. Evet, şöyle değiştirelim bakın. Burayı ben yanlış almışım.
Şöyle ki burayı bir daha kontrol edeyim. 2 idi. Evet, burası eksi 2'den, tabi eksi 2'den 2'ye 4 artar. Yani 3m'de 4 artar. M'de 4 bölü 3 artar. 2m'de 8 bölü 3 artar. O zaman eksi 2 artı 8 bölü 3 2 bölü 3 olur. Yani cevabım C seçeneği olur. Bugünlük de dersimizi bitirdik. Hepinize iyi günler diliyorum.